Fix Apple Servisten herkese selam. Bu videomuzda daha önceden tamir edilmeye çalışılmış bir iPhone on iki Pro Max onarımı gerçekleştirdik. Cihaz şehir dışından servisimize gönderildi. Cihazın kullanıcısı cihazda sıcaklık hatasıyla karşılaştığında bulunduğu şehirde bir teknik servise vermiş ve teknik serviste onarılmaya çalışırken cihazda I M E I bilgisi gitmiş. Daha sonrasında cihazı sıfırlamışlar. Cihazda I M E I bilgisi olmadığı için cihaz etkinleşmiyor hale gelmiş. Kullanıcımız bizimle iletişime geçip cihazı bize gönderdi ve biz onarımını gerçekleştirdik. Fakat cihazın ilk baştaki sorunu sıcaklık hatası. Normal şartlarda termal kamera ile gözlemleyip onarımını rahatça ve uyguna gerçekleştirebileceğimiz bir arıza iken cihaza müdahale edildikten sonra, cihazda I M E I bilgisi gittikten sonra cihazın onarımı daha da zorlaştı ve cihazdaki değişecek parçalar daha farklılaştı. Çift anakartlı cihazların onarımları diğer cihazlara göre daha zordur. Gerekli ekipman ve bilgi birikimi istemektedir. Cihazınızda bu tarz problemler oluştuğunda cihazı teknik servise vermeden önce o teknik servisin yetkinliğini araştırın ve cihazı o şekilde oraya teslim edin. Gerek tavsiye üzerine, gerek yorumlardan, sosyal medyadan cihazı teslim edeceğiniz yeri iyice araştırıp o şekilde teslim ederseniz sizin için daha iyi olur. Bu cihaz yirmi bin T L değerinde bir cihaz. Cihazı yetkin olmayan servislere verdiğinizde cihazınız bazen onarılmayacak hale de gelebiliyor. Cihazın üzerindeki değişemeyen, fabrikanın her cihaza özel ürettiği bazı parçalar zarar gördüğünde cihaz onarılmaz hale gelebiliyor. Bu parçaları videomuzda anlattık. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi seyirler.
Cihazda I M E I bilgisi gittikten sonra cihaz sıfırlanmış. Kurulum ekranında sağ alttaki i butonuna, yani Information butonuna bastığımızda cihazda I M E I bilgisi görünmüyor. Sadece seri numarası görünüyor. Cihaz bu sebepten dolayı etkinleşmiyor. Cihazın anakartına baktığımızda sıcaklık hatası için kafesler kaldırılmış. Anakart aşırı derecede kurcalanmış. İki anakart birbirinden ayrılmış ve tekrar birleştirilmiş. Cihazın alt anakartı fazla müdahaleli. Cihazın şebeke ile alakalı olan baseband dediğimiz parçası sökülmüş. Cihazın üst anakartı da gördüğünüz gibi bu durumda. Baseband dediğimiz parça her cihazın kendisine özel olan bir parçadır. Bu parça herhangi bir zarar görürse bu cihaz bir daha asla I M E I vermez.
ve etkinleşmez. Fabrika baseband'ı her cihazın kendine özel olarak bir tane üretiyor. Sonradan bu parçanın değişimi sağlanmıyor. O yüzden bu tür işlemler riskli işlemlerdir. Bu tür tamirleri yaptırırken cihazı teslim ettiğiniz yere dikkat etmeniz gerekiyor. iPhone'larda bazı parçalar her cihazın kendisine özel üretiliyor ve cihaz üzerinde birbirlerine entegre olarak çalışıyorlar. Mesela her cihazın işlemcisi kendine özeldir. Her cihazın baseband'ı, yani şebekenin işlemcisi kendine özeldir. Baseband'ın E P ROM'u kendine özeldir. NAND'ın E P ROM'u üst modellerde kendine özeldir. Bu dört parçadan birisi onarım esnasında zarar görürse bu cihaz bir daha asla sağlıklı bir şekilde çalışmaz. Ya I M E I bilgisi gelmez ya etkinleşmez. Bu şekilde problemle karşılaşabilirsiniz. on iki ve on üç serilerinde cihazların Wi-Fi entegreleri de her cihaza has olarak üretildi. Şu an için onların da değişimi mümkün değil. Bu cihazın onarımında alt board değişiminde cihazda Wi-Fi entegresi ve baseband yeni anakarta aktarılıyor. Baseband'ın E P ROM'u da programlayıcı aracılığı ile yeni board'a kopyalanıyor. Bu cihazın onarımını alt board değişimi yaparak gerçekleştiriyoruz. Cihazın kendi alt board'u fazla müdahaleli olduğu için ve arada lehim artıkları olduğu için eski anakart sağlıklı çalışmayacağı için yeni alt anakarta geçişini sağlıyoruz parçaların. Eğer ki bu cihazda yanlış müdahaleden dolayı baseband dediğimiz parça ya da baseband'ın E P ROM'u zarar görmüş olsaydı bu cihaz asla onarılamayacaktı. Asla I M E I bilgisi gelmeyecekti ve asla etkinleşemeyecekti. Yani yirmi bin T L değerindeki cihaz çalışmaz hale gelecekti.
Cihaz onarımımız tamamlandı. Cihazın bütün donanımları sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.